Merhaba kıymetli izleyiciler. Herkes için hukuk kanalıma hoş geldiniz. Bundan evvelki videoda kambiyo senetler mahsus haciz yoluyla takip talebinin nasıl hazırlanması gerektiği üzerinde durmuştuk. Bu videoyu hazırladıktan sonra bir hatanın farkına vardım. O hata mühim bir hata olmamakla birlikte evvela ondan bahsedelim. Ondan sonra kambiyo, bu yeni videoda kambiyo senetlerine mahsus haciz yoluyla takipte ödeme emrinin tebliğ üzerine borçlunun ne yapacağını anlatacağım. Bir evvelki videoda evet, örnek on yani kambiyo senetlerine takip talebi, takip yoluyla hacizle e, senet bedeli üzerinden binde üç komisyon istenebileceğini bu belirtmiştik. Senet bir evvelki videoda senet bedeli on bin lira olup bunda bunun binde üçü otuz lira olmasına rağmen biz hatayen senet komisyonu üç yüz lira yazmışız. Buna bağlı olarak da toplam takip çıkışı fazla yazılmıştı. Yani doğrusu otuz lira senet komisyonu binde üç olmalı ve e, toplam alacak da on bir nokta on bir bin beş yüz otuz T L olacak. Arkadaşlar bu hatayı düzelttikten sonra bu videonun mevzu olan örnek on ödeme emrini ve borç bunun tebliğ üzerine borçlunun neler yapacağını anlatalım. Bunun bir ev, örnek on ödeme emrine esas teşkil eden senet suretini de hatırlayalım. E, Senette borçlusu Ahmet Mehmet'ti. Borçlunun kefili yani ailesi sol altta, orta altta gördüğünüz şekilde Ayşe Fatma'ydı. Senedin alacaklısı Zeynep İpek'ti. Yani senedin lehtarı. Senedin arka yüzü de bu şekilde gördüğünüz gibi Zeynep İpek. Sol tarafta gördüğünüz şekilde sadece ismini, soy ismini yazıp imza atıyor veya Ali Veli emrini ödeyiniz diyerek ismini yazıp imzasını atıyor. Senedin arka yüzü de bu şekildeydi. Şimdi bunlardan sonra e, biz bu videonun mevzu olan örnek on ödeme emrine geçelim. Az evvel anlattığım ve bir önceki videoda da esas aldığımız e, senet suretine göre alacaklımız Ali Veli. Borçlarımız Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma, Zeynep İpek. Toplam takip çıkışımız on bir nokta on bir bin beş yüz otuz lira ve tabi burayı e, işte alacağın nasıl tahsil edilmesi gerektiği, takip müstenidi yapılan, takip tayini yapılan senet bedelini yazdıktan sonra bu videonun mevzu olan e, kambiyo senetlerine mahsus haciz yolu, yani örnek on haciz yolunda e, ödeme meyili, itiraz meylinin ne olduğu, itirazın nereye nasıl yapılması gerektiği hususları üzerinde kısaca duralım. Ee, arkadaşlar, örnek on ödeme emri tebliğ edildiğinde borçlunun itiraz için beş gün e, müddeti vardır. Borcu ödemek içinse on gün. Yani e, ödeme emri tebliğinden itibaren beş gün içinde borcu ödeyecek, şey, özür dilerim, düzeltiyorum, itiraz edecek. İtiraz etmezse geriye kalan beş gün içinde, yani tebliğden itibaren on gün içinde de borcunu ödeyecektir. Aksi halde e, itiraz da etmemişse takip kesinleşir veya itiraz etmiş olup da İcra Hukuk Mahkemesi'nden takibin muvakkaten, yani geçici olarak durdurulmasına dair bir mahkeme kararı getirilmemiş ise takip e, kendi devam eder e, ve e, kesinleşir, alacaklı borçlu aleyhine haciz yoluna gider. İşte ödeme emri tebliğ üzerine beş gün içinde e, borçlu hangi hususlara itiraz edebilir? Bunları söyleyelim. Birincisi imzaya itiraz edebilir. Bunu beş gün içinde bir icra, bir dilekçe ile, dava dilekçesi ile yani İcra Hukuk Mahkemesi'nde ileri sürmesi lazım. Veya borca itiraz edebilir. Yetkiye itiraz edebilir. E, yetkiye itiraz da esası, asıl itibariyle borca itirazın bir türüdür ama yetkiye itiraz olarak ayrıca e, değerlendiriliyor. Şimdi bu itiraz evvela e, İcra Hukuk Mahkemesi'ne yapılmalıdır. Yani imzaya, borca itiraz ve yetkiye itiraz İcra Hukuk Mahkemesi'ne yapılmalıdır. E, daha evvelki videolarımızda örnek yedi takip takibinde, yani ilamsız icra takibinde her türlü itiraz, borca itiraz, imzaya itiraz, yetki itiraz icra dairesine yapılıyordu. Bu takibi durduruldu. Fakat örnek on kambiyo senetlerine mahsus haciz yoluyla takipte itirazlar ve şikayetler İcra Hukuk Mahkemesi'ne yapılmalıdır. Bunun yerine ödeme emri tebliğ edildikten sonra İcra Hukuk Mahkemesi yerine İcra Müdürlüğü'ne yapılan itiraz veya şikayetin bir e, hükmü yoktur. Bunlar takibi durdurmaz. Bu itirazlar bu itirazlar ayrıca İcra Dairesi yani neredeyse, yani mesela İstanbul'daysa İstanbul İcra Hukuk Mahkemesi'ne, Ankara'daysa Ankara İcra Hukuk Mahkemesi'ne yapılmalıdır. Başka bir yerdeki İcra Hukuk Mahkemesi'ne yapılan şikayet yerinde değildir ki o İcra Hukuk Mahkemesi de doğru icra dairesini ve icra dosyasını tespit edince dosyayı oraya gönderir.
Ee, yani icra takibi yetkisiz bir yerde başlatılmış olsa dahi siz yetki itirazınızı icra takibinin başladığı icra dairesine bildireceksiniz. Evet, bundan sonra şunlara geçelim. İmzaya itiraz mühim bir husus. Senet altındaki, yani takip dayanağı yapılan senet altındaki imza açık ve net bir şekilde itira, e, inkar edilmelidir. Yani dava dilekçesinin birinci sayfasında imzanın açıkça inkar edildiği ileri sürüldükten sonra ikinci sayfada işte çak senedin fark ettirilmeden, yani çaktırılmadan imzalatıldığı yahut e, senedin başka bir meseleden dolayı e, imzalanıp verildiği, yani açığa senet verildiği gibi beyanlarda bulunursa o zaman imzaya açıkça bir itiraz olmamış sayılır. Yani imza kabul edilmiş sayılır. İkrar edilmiş, tevilli, tevil yoluyla ikrar edilmiş sayılır. Bu açıkça bir imzaya itiraz olmaz. Borcu itiraz sebepleri de arkadaşlar kanunda, icra esas kanununda birkaç çeşit sayılmıştır. Borcu borçlu olmadığınız, yani senetten dolayı herhangi bir borcunuz olmadığı, borcun itfa edildiği, yani ödendiği veya imhal edildiği, yani alacaklı tarafından size bir mehil verildiği, mühlet verildiği ve alacağın zaman aşımına uğradığı, yani senet suretine göre, senete göre üç sene zaman aşımının geçtiği veya e, alacaklı e, e, senedi keşireçiden değil de lehtarına, cilantaya karşı takip yapıyorsa bir senelik zaman aşımının geçtiği veya çek ise onun da farklı şeyi zaman aşımı müddetleri var. Onların geçtiği itirazı da bulunacaksınız ve yetki itiraz edeceksiniz. Arkadaşlar yetki itiraz da açıkça yapılmalıdır. Yani mesela İstanbul İcra Dairesi'nde yapılan takipte senet suretine göre, senetteki yetki kaydına göre İstanbul İcra Dairesi yetkili değilse, İstanbul İcra Dairesi'nin yetkili olmadığı, yetkili İcra Dairesi'nin Ankara olduğu veya Bursa olduğu, yani senet suretinden, borçlunun yerleşim yerinden, senetteki ödeme yerinden veya senetteki tanzim yerinden e, hareketle yetkili icra dairesinin hangi olduğu açıkça ileri sürülmelidir. Yani birden çok yetkili icra dairesi var ise de bunlardan biri seçilmelidir. Aksi halde usulünce bir yetki itiraz olmaz.
Arkadaşlar, bununla birlikte e, kambiyo senetlerine mahsus takip yolunda bir de İcra İflas Kanunu yüz yetmiş Taksim A maddesi var. Ha, burada saydığım e, mesela e, imza itiraz İcra İflas Kanunu yüz yetmişinci maddede, borcu itiraz İcra İflas Kanunu yüz altmış dokuz Taksim A maddesinde düzenlenir. Bunlardan ayrı olarak bir de İcra İflas Kanunu yüz yetmiş Taksim A maddesi vardır. Bu yüz yetmiş Taksim A maddesinin ehemmiyeti şurada ortaya çıkar. Onun için senet suretine geçelim, onun üzerinden anlatalım. Mesela borçlu aleyhine alacaklı takibi başladığı zaman ödeme emri tebliğ üzerine beş gün içinde borçlu icra hukuk mahkemesinde yetki itiraz ettiği veya imzaya itiraz ettiği, at borcu itiraz etti. İşte bu halde İcra Hukuk Mahkemesi'nin bakacağı ilk husus, takip dayanağı yapılan senedin kambiyo senedi olup olmadığı veya alacaklının senetten dolayı takip hakkı bulunup bulunmadığı. Onun için icra takibine, örnek on takibine koyduğun, koyulan senedin kambiyo vasfında olması e, şarttır. Kambiyo vasfında olması için de bugün şu an size gösterdiğim bu örnekteki gibi sol üstteki ödeme günü, sol or-, üst ortadaki miktarı ve senedin metnindeki diğer düzenleme yeri, işte alacaklı, bu senedi keşit edenin ismi, adresi vesaire tüm unsurlarının yerinde olması gerekir. Şu an ekranda gördüğünüz senet suretinde yazılı yerlerden herhangi birinin olmaması bu senedin kambiyo vasfının kaybetmesine sebep olur. O zaman da siz imza size imza borçluya da ait olsa veya borç ödenmesine rağmen borç ödenmesine rağmen senet alınmamış veya borcu ödenen kişi senedi üçüncü bir başka bir kişiye verip o takibe koymuşsa da senet kambiyo vasfında olmadığından imzaya borcu itiraz ayrıca incelenmeksizin e, takip iptal edilir. Yanlış duymadınız, takip iptal edilir. Bir diğer hususta senedin e, düzeltiyorum, alacak, takip yapan alacaklının senetten dolayı alacaklı olup olmadığı, yani takip yapıp yapamayacağı husustur. Bu senette gördüğünüz gibi arkadaşlar Ahmet, Mehmet, Zeynep İpek lehine keşit etmiştir. Bizim e, takip talebimizde ve buna göre hazırlanan ödeme emrimizde takip Ali Veli başlatmıştı.
Ali Veli başlattı. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma ve Zeynep İpek. Bizim senedimizin arka kısmına burada gördüğünüz en son Zeynep İpek dilekçe. Zeynep İpek e, ismini yazıp imzasını atmıştı. Veya Ali Veli emrini ödeyiniz deyip imzayı atıp ismini yazmıştı. Eğer senedin arka kısmında, bu gördüğünüz arka kısmında e, senedin rehberi olan Zeynep İpek, Zeynep İpek'in herhangi bir cirosu yok ise mesela, o zaman bu senedin Zeynep'in elinden çıkmadığı, <clears throat> yani Zeynep tarafından Ali Veli'ye veya başka bir kişiye ciro edilmediği anlaşılır. O halde Ali Veli'nin burada yaptığı takipte, yani bu senette us meşru senedin kanuni hamili olmadığı anlaşılır. O halde e, borçlular aleyhine yapılan takibin tabii hangi borçlu şikayet etmişse, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma hangisi veya ikisi yahut tüm borçlu şikayet etmişse, şikayet eden veya itiraz eden borçlular yönünden Ali Veli'nin senetten doğan bir takip hakkı, bir alacağı olmadığı anlaşılınca icra mahkemesi diğer yönlere girmeden takibi iptal eder arkadaşlar. Evet arkadaşlar, icra örnek on kambiyo senetlerine mahsus haciz yolu ile takipte anlatmak istediklerim bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.